Türkiye çok önemli bir seçime gidiyor. Çok temel bir seçim. Kuşkusuz her seçim önemli ama bu seçimimiz Türkiye'nin geleceği açısından, rejimimiz açısından ve önderimiz Mustafa Kemal'in bize emanet etmiş olduğu Cumhuriyet'in temel değerleri ve demokrasimiz açısından kuşkusuz çok önemli. O nedenle de Sayın Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanlığı önderliğinde 14 Mayıs'ta bahara koşuyoruz. Bugün örgütümüzle birlikte bizim devletin olanakları elimizde yok. Örgütümüzün, halkımızın destekleriyle Sayın Genel Başkanımızın seçim kampanyasına da destek için buradayız. İnandık, başaracağız. 14 Mayıs akşamı ve 15 Mayıs sabahı inşallah ülkemiz ve 85 milyon insanımız çok güzel bir Türkiye'ye uyanacaklar. Onu başarmak da bizim boynumuzun borcu. Yürekten inanıyoruz, başaracağız.
Seçim ilk turda bitecek diyorsunuz o zaman.
Evet, ilk turda Cumhurbaşkanımızı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanımız olarak inşallah seçimde başarılı kılacağız. Yanı sıra bu bize yetmiyor biliyorsunuz. Demokratik güçlendirilmiş demokratik parlamenter sisteme geçmek için de parlamentoda anayasayı değiştirecek güce de ulaşmamız gerekiyor. Bu yanıyla da Millet İttifakı'yla birlikte bir yürüyüş içerisindeyiz. Onu da başaracağız ve inşallah seçimler 28 Mayıs'a kalmayacak.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.